Merhaba arkadaşlar.
Bence de merhabalar.
Bugün sizlerle 15 abone olduk ve premium aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada premium'u Ahmet bir seksilik yapıp aldı. Kuşkuluk yaptı Ahmet, benden önce aldı. Ya
<laughs> Senin suçun benim.
evet 200'e kaldırabiliyoruz. O yüzden Ahmet'in
Onları da ben aldım. Premium'la şeyi 200 bonusu.
evet hesabımı çalmış malaptalı.
Ne çalması? Arkadaşlar demek ki bu Robux istemiyor. Premium istemiyor. Hemen Roblox'a support yapacağım. Senin Robux'un falan her şeyi geri versinler.
Oyundasın.
Çıkabilirim.
<coughs>
Çok yaş!
Sen görme ama herkes görsün.
Az yaşa.
Sen gör ama herkes görmesin.
Çok yaşa.
<coughs> Hep beraber.
Çok yaşa.
Bu arada Ahmet inat edip yeşil yaptı evini.
Çünkü ben o evi seviyorum, o rengi seviyorum. Bana ne, bana ne, bana ne, sana. <laughs>
<laughs> Bugün premium özellikleri göstereceğiz ve ooo, drift attım.
Arkadaşlar premium özellikleri herkes biliyor. Sadece premium olmayanlar da biliyor ama sadece onlarda premium yok. Premium yok.
İşte göstereceğiz biz de yani.
Evet. Herkes bilmesine rağmen.
Şimdi ilk önce şu şekilde arabaları açıyoruz. Ondan sonra hızı 200 yapabiliyoruz bunu.
Hayır. Ona diye başka şey almak gerekiyor.
Evet, anlatacağım, merak etme.
Şöyle tekerlekleri çıkarabiliyorsunuz arabaların.
Ahmet chatte ne yazdığın gözüküyor. Oralarını montajla kapatacağım. Biraz küfür etmişim biraz.
Chat'i kapat, chat'i kapat. Chat'i kapat. Sen mi küfür ettin?
Biraz küfür etmişsin. Niye küfür ettin? Neyse. Bir de 200 hız falan.
Şöyle yapabiliyorsunuz.
Şarkı salma o da ayrı. Aynen o da öyle yapabiliyorsunuz.
Hayır. Onu premium.
O da aynı ayrı.
Abi onları herkes biliyor. Sen premium'un özelliklerini anlatacaktın.
İşte premium ya neyse. Burada tüm tekerleri sökebiliyoruz.
Sadece bir tane ön teker bırakın arkadaşlar. Çok iyi drift atıyor baksanıza.
Yani ben şimdi arabayı mecbur tekrar çıkaracağım.
<laughs> Oha, Atmadan normal bir şekilde yavaş.
Onun dışında şu şeyin arkasında bir şey var.
Hızlanıcı.
Bayrak. Polis arabası efsane.
ABP.
Çok sevdim.
Efsane kötü.
Arkadaşlar bonus olarak helikopteri göstereceğiz.
Helikopteri de herkes biliyor.
Bir anı anlatayım ben öyleyse. Arkadaşlar şimdi markete fıstıklı dondurma gelmiş. Fıstığın adı aklıma gelmeyince ben ne dedim biliyor musunuz?
Aynen onu anlat.
Aklıma gelmeyince şeyli dondurma dedim. O yüzden herkes küfür ettiğimi zannetebilir.
Ama of arkadaşlar o gün çok gülmüştük. Sonradan aklına geldi fıstıklı dondurma dedi. Ha tamam. Oha! Polis arabası Ferrari mi?
Hayır, polis arabası.
Hayır. Polis arabası Lamborghini.
<laughs> Polis arabası efsane bu arada. Çok hoşuma gider.
Efsane kötü bu arada.
Çok hoşuma gitti polis arabası.
Benim de çok hoşuma gitmedi.
Biraz sararmış.
<laughs> Hayır, yeşilleşmiş kanka. Sararma değil.
Oo.
Oha! Oha!
O nasıl polis arabası ya? <laughs> O niye o kadar komik?
<laughs> Benimkisi mi?
Neyse evlere geçelim arkadaşlar.
Benimkisi mi?
Evet. O premium değil.
<laughs>
Çok komik o. Nerede o? Nerede o? Burada.
Bulamazsın tabii ki.
Lan bu çok komik.
Ne yapayım?
<laughs> Şuna bak. <laughs>
Ama hızlı. <laughs>
Arkadaşlar onun dışında şimdi 10 dakika geçmiş, evet.
10 dakika.
Şu premium evimize ilk başta bunu göstereceğiz.
Kanka şuna baksana. Palyaço arabası olmuş.
<laughs>
<laughs>
İlk olarak şu ev göstereceğiz. En sevdiğimiz ev. Burada şöyle yatabiliyoruz.
Bunu bu arada arkadaşlar biz bu arada bunu Minecraft'ta yaptık. Yapabildiğimiz kadar.
Aynen, aynen. Onun dışında böyle oturabiliyoruz. İstediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Tahtalar da o renk oluyor. Televizyon zaten biliyorsunuz açılabiliyor.
Hayır. <laughs>
Yukarıda ses cihazları var. Onun dışında burada çok büyük sayılmayacak bir mutfak var. Garaj zaten burada.
Üst katta bir bilgisayar, iki koltuk, şömine başı, teras bulunmakta şöyle. Aslında terasta bir bak olduğu yok da. Şöyle yatak var bir tane. Pardon, orada da var iki tane. Burada da kompütör var. Bilgisayar. Burada da diğerki kitap. 1, 2, 3, 4, 5 tane çekmece var. Yuh. Ne yapacağız o kadar çekmeceyi? Götümüze mi sokacağız? Onun dışında şurada küçük bir bitki var gördüğünüz gibi.
Tepki.
Aha, burasının rengi değişmiyor muydu ya? İlginç. Onun dışında böyle küçük bir tuvalet var. Kanka sanki başka çıkış yolu yok.
Hayır. O ne? Sakal evimi.
Kanka başka ev kurabilir misin?
Başka bir. Bir dakikam var kanka.
Tamam, o ana kadar ben şu garip grup evi anlatayım.
Garip grup.
Bu ev yamuk ve çok garip.
Çok kötü. İçerisi var ya, üst kata çıkmaya diye çok kötü. Üst kata çıkması çok kötü.
Evet.
Baksana şu etrafına. <laughs> Çadır koymuş etrafına.
Şuraya bak, yamuk yumuk yamuk yumuk.
Kanka etrafına çadır koymuş.
Evet. Ondan sonra şurada niyeyse televizyonun altında bir şömine var.
<laughs> Televizyonun altında bari.
Şurada şöyle rengi değiştirebiliyoruz.
Oha kapıya bak yamuk. <laughs> Kanka kapıya bak.
Oha!
Kapıya bak.
Neyse. Ondan sonra şurada özellikleri var.
Şu.
Oha, burası bayağı dik. Ondan sonra insanlar bak kanka.
Bakmayacağım kanka.
Bak. U, I, U, A, A, ding, ding, vala vala bir öyle yuvarlansın diye bak geçemedim.
Bakmayacağım kanka. Bakmayacağım.
U, U, I, U, A, A, ding, ding.
<laughs>
İşte böyle yuvarlansınlar diye çok güzel bir mutfak var.
Bak. Bak. <clears throat>
Mutfak bayağı yamuk.
U, I, U, A, A, sından balalinga.
Burada da tuvalet varmış. Aa, tuvalete bak, yamuk. Burada çok güzel kaka tuvalete girerken daha kanalizasyona inecek buradan.
Hadi lan. Kanka. Kanka.
Yatak resmen, bakın şimdi şu şekilde uyurken resmen şöyle yuvarlanın diye icat edilmiş bu yatak.
Kanka. Gel gel. Kanka gel bak gel. Gel gel. Ev o kadar çok mantıklı ki. Tuvalete oturuyorsun dışarı.
Orada tuvalet var.
Gel klozete oturuyorsun. Klozet böyle.
<laughs> Bir saniye otur oraya, otur. Otur oraya. Bak şimdi şöyle bir saçmalığı var. Şurada ellerimizi yıkadık. Şimdi bir şöyle elma yiyelim ya da yok ya. Şu süpür. Aa aşkım sen mi oradaydın? Aa ne kadar büyükmüş. Oha çok kalınmış ya seninki falan filan. Ay eğlence işi.
<laughs> Ama kanka tuvalet.
Şurada da bir oda var.
Kanka <laughs> Kanka.
Eyuh. Oha resmen.
Kanka.
Bir şey diyeceğim.
Klozet.
Gel buraya.
Kanka bekle klozet.
Bütün kan kafana gidecek. Böyle yuvarlanacaksınız böyle valla.
Kanka klozet kayacak oğlum baksana.
Kanka en son odaya gel.
Ay kanka.
Oha kaç tane oda var burada?
En sonuncu odaya mı?
Hı hı. Gel gel. Şuraya bak.
O değil.
Resmen şöyle yatarken fıçınk diye yuvarlanalım diye. Ve şurada da bir oda var. Yuh.
Burası.
Oha burada da bir oda var.
Oha! Sen buradaki yatağa bak.
<laughs> Bre. Yalnız oyunun yapımcısı evin içine küçücük bir şey ev ama evin içine bokunu sığdırmış evinin içine.
Kanka evde iki tane tuvalet var. Kanka.
Oha ama burada da var ve burada da var.
İki tane tuvalet var.
Yuh, kaç tane oda var? Sayalım odaları. 1, 2, 3,
Kanka bu daha fena. Kanka bak bu daha fena.
4, 5,
1
6, 7, 8 tane oda var.
3 5 6 7 8 devam. 9 tane oda var.
Garajı sayma ya. Şimdi sen kur bir ev.
Neden?
Şunu da şöyle kaybedelim.
Oğlum ben niye şimdiye kadar kurmadım?
Doğru ya.
Zaman şimdi 2 saat bekleyeceğiz yine.
Hemen içeri kaç. Aha olmadı.
Belki de olmaz. Niye olmasın? O benim evim.
İlk önce şurada şöyle güzel televizyon var. Şuradan ne oluyor bilmiyorum. O ne oluyor ya?
Biliyorum. Dışarıdaki ledlere bak.
Ha. Yanıyorlar, sönüyorlar onlar.
Nedense dışarıdaki ledler sarı yanıyor ama kapatınca yeşile dönüyor bak.
Bre. Bru. Ondan sonra çok küçük böyle sayılmayacak bir mutfak var.
Ve şurada da aile kaç kişilikse artık bir yemek var. Ve açar mısın kanka havuzu?
Hazum. Bakın bu arada arkadaşlar premiumla havuz yani evlere havuz kurma özelliği geliyor.
Şuna bak. Evet. Evet ya. Bir de çok güzel sıkıştırabilirsiniz. Kanka o taktiği uygula. Açtı yüzerken şu şekilde arkadaşlarınızı sıkıştırabilirsiniz. Tamam. Ondan sonra şurada şöyle garaj var.
Gajar. Kaşar.
Hı.
Bu arada bakın şurada şöyle şeyler var.
İkinci kata geçelim. Neyler var kanka? Kaç santim onlar?
Dışarıda. Kanka sen niye her zaman öyle şeyler yapıyorsun?
Bakın çim bitme makinesi filan filan.
Filan filan falan.
<laughs> Falan filan.
Fibans.
Ve burası çok küçük bir yer. Çok dar.
Kanka kapıyı kıracağım. <laughs> Kanka
<laughs> Bırak bırak.
bak kanka takıldı. Takıldı.
Neyse biz girelim artık.
Atrık.
Üst kata geçelim. Bakalım. Şurada bir balkon var. Burası boş değil. Kanka kapıyı açabilir miyiz? Aa kanka şeyi aç, balkonun kapısını.
Hemen. Hemen.
Şurada şöyle bilgisayar, yatak var. Bir de burada da çok rahat burası yani şöminenin karşısında yatak.
Bekle.
Şöyle küçük bir kitap okuma alanı.
Bekle ya bekle.
Ne oldu? Ha.
Romantik.
<laughs> Ondan sonra şöyle çok gözüken bir yere tuvalet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağmurda cızbız yapmak en iyi şey.
Şöyle jacuzzi var. Rengini değiştirelim mesela, atıyorum. Atmıyorum çünkü atamıyorum. Şöyle.
Ve arkadaşlar 30 ya da 30 veya 50 Robux'a şöyle.
Ve işte şöyle bir şeyler yapabilirsiniz. Bakın. Ahmet gel balkona, cızbız oldum.
Arkadaşlar şöyle 30 veya gelme.
Cızbız oldum, cızbız oldum, gel.
Arkadaşlar 30 veya 50 Robux'a evi yakıp söndürme şeyi alabiliyorsunuz.
Ahmet. Sen onu aldın mı bana?
Gördüğünüz gibi. Hayır.
Ha.
Şu an bak ev yanıyor. Söyleyeyim.
Evet. Bak kanka kendini de yakabiliyorsun şurada. Ben bunu çok seviyorum.
Ama bunu kimse bilmiyor.
Ya.
Ama yağmurda hala ateş devam ediyor.
Havuza girince de devam ediyor.
Ve nedense ölmüyoruz.
Evet yani çok saçma olmuş bu.
Of ya ev hala.
Geçelim bir diğer eve.
Sen spamlan.
Ben spawnlıyorum. Senin zamanın bitti mi?
6 dakika var.
6 dakika büyük bir... Aa, benim de 2 dakikam var.
Eğlenelim ya. Turlayalım.
Videoyu keselim videoyu.
Hayır hayır, turlayalım ya.
Hayır ya, videoyu keselim.
Arabalarla.
2 dakika sonra görüşürüz. Vallahi arkadaşlar şöyle Ahmet biz bayağı gezdirdi. Bu arada bayrağın hemen üstünde ışık var.
Bekle kanka ya ne?
Hayır ya, alma beni.
<clears throat> AFT. Yok öyle şey ya. Olmaz öyle şey. Şey olmaz yani.
Ya spam mesaj gelip duruyor bana.
Kanka şey işte ya.
Ne?
<laughs> Kanka oha. Oha.
Arkadaşlar çok yakında bir roleplay gelecek.
Kanka oha ben nasıl? Oha sen beni görsen.
Ne oldu?
Baksana nasıl yürüyorum. Gidiyorum <laughs> arabayla.
Oha! Yan gidiyor Ahmet arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyin. Yukarı çıkabilirsem.
Şimdi büyük bir ev ve herkesin heyecanla beklediği bir ev kuracağım.
Ha, boş ver.
Ahmet de geliyor yani inşallah yakında.
<laughs> Ters ters geliyor.
Bravo.
<laughs> Neyse düzelttim kendimi. ATV'yle geliyorum oğlum, ne yavaşmış. Vın vın.
Ya.
Tekerler patladı. Patladı. Benim 1 dakika 50 saniyem var. 1 dakika 45 yani.
Benim vallahi 9 dakika 20 saniye var.
<laughs> Gelin hadi. Kanka ilk önce garajdan başlasak.
Bekle şöyle rengini değiştirelim.
Gel gel ilk önce garajdan.
Tamam. Açalım garajı.
Alayımız.
Sen evi yok etsene.
Boş ver ya.
Tamam. Şöyle havuzu açtım. Şöyle havuzda çömülürsek içine batmıyoruz. Böyle bir şey var.
Kanka kaldım.
Ay seni mi kapattım ya? Üf. Görmemişim vallahi. Gel gel. Üst kata çıkıyoruz. Şurada şöyle. Burada güzel bir mutfak var. Gerçekten bu mutfağı sevdim.
Ben şu merdiveni hiç beğenmedim ya.
Ya gerçekten en uygunsuz yere koymuş.
Kanka hatırladığıma göre şu merdivenin yanında şu taraf yoktu ama.
Gelmiş, evet gelmiş, yeni gelmiş.
Evet şu taraf yoktu.
Aynen şu taraf yoktu. Şöyle rahat bir yer var, rahat bir yer.
Kanka bak bak bak. Geldiği zaten şuradan belli bak. Yan taraflarda beyaz beyaz yerler var.
Evet evet, yan taraflar aynen. Şöyle ailecek yemek yiyebileceğimiz bir yer var.
Ailede bir kişi
Ondan sonra şurada bir lavabo var. Bu evi hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten ev o kadar büyük ki.
5 4 3 2 1 2 Arız.
Ondan sonra şöyle sandalyeler, bilgisayar. Her evde olduğu gibi. <laughs> Ne yaptın ya?
İnternet bitmiş olmasın?
Hayır ya, oyundan atar.
İnternet olmamış.
Şimdi burada böyle bir misafir odası var. Şöyle çekmeceli falan.
<coughs> İnternet gitmemiş. Yap.
Sonra şuradan başka bir diyara geçiş gibi bir şey. Şöyle güzel bir şömine. Güzel bir yatak falan.
Hadi sus.
Şu manzara çok güzel. Şurada da bir lavabo. Bu gerçekten büyük bir lavabo.
Ben vallahi dışarı çıkıyorum abi.
Şurada da giyinme kasası ve orada bir kasa. Gelelim son kata. Burada şöyle bir balkon. Bu ışık kapatıyor ve açıyor. Jacuzzi ise şu şekilde. Her zamanki gibi. İşte şöyle. Mangal var. Şurada şöyle yeni gelen sandalyeler var. Sanırım yeniler ama. Ondan sonra şurada bir şezlong var. Ondan sonra şimdi gelelim benim en sevdiğim eve. Ahmet'in evine geldik. Burada gerçekten küçük bir mutfak var.
Tabii ki de benim evim.
Şurada şöyle sandalyeler var ve
Ben tek şeyi sevmiyorum. Şu insanlar şimdi şöyle çıkıyorken merdiven blıp diye <laughs> devrilirse
benim en sevmediğim şu şey.
kafan kırılır.
Ama ortadaki deliği çok seviyorum.
Benim en çok sevdiğim şey merdivenlerle bak. Atlıyorsun, ikinci kattasın.
Gel gel kanka, aç bahçeyi gösterelim.
Ben de evimi yok edeyim. Şöyle havuz var her zaman gibi. Şurada garaj.
Açayım mı?
Açma ya. Boş ver. Şurada şöyle güzel yemek yiyebileceğimiz bir yer. Jacuzzi var onun dışında.
Kanka havuz çok güzel.
Evet.
Oğlum havuzun içinde kal. Kanka. Kanka havuzu aç. Havuzun içinde kaldım.
Kontrol sende.
Hayır ya, senin evin havuzunu aç.
Şöyle bir yer var. Tabii ki de çim biçme makinesiyle. Sulama. İşte ben ne bileyim adını. İkinci kata gelelim.
İkinci kata. Bu arada bu uzun
Şurada niyeyse ses cihazları burada. Televizyonsa burada.
televizyon var.
<clears throat> Aa, burada da var.
Evet.
Ondan sonra şurası şöyle çok güzel bir yer.
Şurada bir tane gördüğünüz gibi elektrikli şömine var.
Aynen.
Her evde elektrikli ama.
Üçüncü kata geldiğimizde ise
Yani Brookhaven'daki her evde elektrikli.
şöyle bir yatak odası, bilgisayar.
Ha bilgisayar yok.
Bak şu kitaplık çok güzel.
Evet.
Ondan sonra bir çiçek var ve en saçma kata geliyoruz.
En saçma.
Bak şimdi insanlar şurada eğleniyor.
Abi ya oha gerçekten çok saçma.
Sen burada duş alıyorsun. Sen burada duş alıyorsun.
<laughs> Gerçekten saçma.
Kanka canlandıralım bu anı.
Kanka çok saçma ya. Of kanka gerçekten.
Kanka camları aç ve şuna bak. Bu en kötüsünden biri.
Oo. Sen kanka perdelerin yapıldığı şeylere bak. Oy perdeler çok fena sarkıyor. Çok kötü.
Ay. Kanka bu anı canlandıralım hadi. Lay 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 lay. Ay bu evi hiç sevmiyorum. Şuna bak. Adam orada duş alıyor. El alemin içinde. Çırılçıplak. İşte arkadaşlar canlandırdık. Bu evin saçmalığı da bu. Bu arada kanka şuna bak. İple bağlamışlar.
Niye?
Tavana. Aynayı filan.
Oha.
Baksana.
Kanka bekle ya, ipi keseyim.
Zırt. Çıngır.
Aynayı kırdı lan.
Ayna kırıldı ya.
Kendisi mi kırıldı?
Oo, cam mı açık burada? Kanka burada camı açabiliyor musun? Tıkla bakalım. Tıkla bir yerlere.
Hayır. Açılmıyor.
Tamam kanka.
Ama açılsa çok iyi olur.
Şimdi benim evim sanırım süresi bitmiş.
Benimkisinin de 4 dakika kalmış.
Tamam. Öyleyse benimkisi dolmuştu.
Benimkisi dolmuştur.
Tamam. Dolmuştur.
Benim süre dolmuştur. Allah, ev yıkıldı. Ne oldu ya?
<laughs> Kendisi oldu ya.
Bugünün sonuncu.
Kanka o evde yapalım, ondan sonra kulübe gidelim.
Sonuncu evi yapıyoruz. Geziyoruz.
Kolay bir tane olsun. Bu arada arkadaşlar yarın atabilirsek bir tane daha video atacağız. Çünkü
51 dakikam daha varmış ya. Tamam, kolay bir evim var. Ya da sadece bir tane ev kaldı. Şu var. Aa, şunu göstermedik ve şunu da göstermedik.
3 tane mi?
4 tane ev var göstermediğimiz. Hadi ya, diğerki videoyu saklayalım.
Dördünü de mi?
Evet.
Tamam, dördünü. Arkadaşlar bu kadarlık. Yani.
Evet.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı videomuz. Umarım sevmişsinizdir. Ahmet şu an çıldırıyor. Evet, haydi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.